Arkadaşlar bugün 8 Nisan. Delice incire, kendiliğinden çıkan incire, patlıcan inciri dediğimiz göz aşısı yapacağız. Yapmamız gereken şu gözlerin dolu olduğunu görmek gerekiyor. Bu dalımızın, yani olgun meyvesi olan bir ağacımızın dalının gözleri dolu dolu dolu. Bazen bunlar boş oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelik yapmamız gereken alttan çok hafif küçük bir çizik. Sonrasında yukarıdan fazla da derine dalmadan gözümüzü odunuyla beraber yavaşça, incir dalı biraz gevrek olduğu için bıçaklarımızı çok yavaş hareket ettirmemiz gerekiyor. Yoksa ya göz gider ya da parmak gider. Daha önce de dediğim gibi biz böyle çok kestik. Parmaktı, bilekti. Gözümüzü çıkardık. Bakın gözümüz burada. Arkası da şu şekilde dolu. Bunu yapmamız gereken, şimdilik suyun içinde bir bardak temiz suyun içine attım ben bunu. 5 dakika sonra alacağım. Yapmamız gereken aynı sistemi buraya çiziyoruz. Tekrar anaçta yapıyoruz. Yavaş bir şekilde. Sonrasında şöyle bir ölçü alıyoruz. Buradan. Ben bunu tekrar suyun içine attım. Gözümüzü. Buradan hafifçe yavaş yavaş aşağı çentiye kadar indiriyoruz. Biraz daha gireceğim. Evet. Bakın bu şekilde. Sonrasında gözümüzü aldık. Biraz da aşağıdan. Biraz daha açtım.
Bakın bu şekilde. Sulu olması iyidir. Kestiğimiz yerdeki sütleri de yıkamış oldu. Acı suyu incirin. Bu şekilde. Şimdi bunu güzelce aşı bandımızdan saracağız. Şöyle bir parça kopardık. Bunlar düşecek aşağı. Eğer anacımız kalınsa bunu tek tarafa, tek kenara öpüştürmeniz, yani şu tek tarafını tek tarafına öpüştürmeniz yeterli. Ama bu aşağı yukarı her tarafı aynı şekilde öptü. Çok da güzel oldu. Yapmamız gereken üstten başlayarak sıkı sıkıya. Üstten başlamamızın sebebi çentik altta, alttan başlarsak çentikten kaçıyor. Gözümüzü hiçbir zaman bantın içine almıyoruz. Eziliyor. Öyle. Bu şekilde. Bakın. Gözümüz dışarıda kaldı. Yapmamız gereken bundan sonraki işlem, zaman kaybetmeden ağaçtan altında çizikler açıyoruz. 3 tane 5 tane değil, bir sürü. Her tarafından zararı yok. Yani acı suyu aksın ki oraya. Sonrasında anaç ola ki aşımızın tutmama ihtimalini göz önünde bulunarak üzerinden bir tane gözü bıraktım. Sonrasında gömüyle kestim. Yani ileriki ola ki göz aşımız tutmadı. Buradaki bu göz ağacımızın ölmemesini sağlıyor. Bir sonraki sene buradan yarma aşı olarak yapabiliriz. Bu şekilde incirde yongalı göz aşımızı tamamlamış olduk.
Böylece güzel oldu. Hepinize kolay gelsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bereketli olur inşallah.